Şimdi bakalım yolun karşısına geçelim. Geçip bu kayaların üzerinde ağrı çıkalım. Şöyle heyelanın olduğu yer aşağı doğru. Buradan buraya heyelan oluşmuş. Şimdi bakalım bir <laughs> yolun arkasına geçen insanlar var. Onlara da bir bakacağız şimdi. İndik. İleride de yollar kapalı diyorlar ve ileride de heyelan oldu diyorlar da bakacağız şimdi arkadaşlar. Ne kadar kapalı ne kadar açık. Dere zaten sesini duyuyorsunuz. Yüksek derecede gürültü yapıyor. Bakın. Buraya kadar belediye çalışmış. Bildiğimiz kadarıyla, duyduğumuz kadarıyla. Yukarıdan da heyelan olmuş çünkü. Burada komple kapalıymış burası da. Bugün çalışmış. Bakalım. Şimdi ileri doğru gidelim, neler var, neler yok göreceğiz. Dere halen akıyor çamurlu bir şekilde.
Şelale belli yine.
Arkadaşlar burada baraj vardı. Baraj komple gitmiş. Barajdan kalan tek şey gördüğünüz gibi bu. Şurada baraj vardı.
Sağlam taş.
Bakın. Barajdan hiçbir şey kalmamış.
Ama oraya karşı yapıyor mu?
Şurası komple yolun yarısı da gitmiş gördüğünüz gibi. Burada bir baraj vardı arkadaşlar. Şimdi ileri doğru bir gidelim. Bakın burası heyelan olmuş komple, bahçenin yarısı aşağı inmiş. Burada da bir şelale oluşturmuş. Buraya kadar temizlendiğini biliyoruz ama tam yolun açılıp açılmadığını bilmiyoruz. Şimdi millet merak ediyor ve bakmaya gidiyor. Bakın burada büyük bir şelale oluşturmuş. Resmen su. Yukarıdan gelen su. Halen birçok beldeye ulaşılmadığını bir haberini aldık. Bakın bir şelale yığılmış komple toprağa bir önüne. Yukarıdan doğru bir şelale oluşturmuş resmen gördüğünüz gibi. Önünde de bir gölet. Bakalım yolun daha devamında neler var. Yürüme gidiyoruz şimdi komple. Burası da Pangal Şelalesi.
Lan sağlam olmasa götürürüz zaten.
Evet.
Tabii tabii.
Gördüğünüz gibi burası da Pangal Şelalesi.
Aha işte şelale bu.
Dedikleri meşhur bir şelale ama gördüğünüz gibi felaket bir
<laughs> Duman atıyor yine. <laughs>
Pangal köprüsü vardı ama köprüsü artık yok. Köprüsü komple gitmiş. Pangal'ın köprüsüz kalmış.
Bak ne biçim kayıyor abi, bak görüyor musun?
Normalde buradan karşıya insanlar köprü vardı.
Ya burada balık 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 var. Ne balığı?
Resim çekilirlerdi her gelen kişiler.
Balığın ki var sen amına koymuyor ha. İşte.
Hatta burada
Haydi.
Burada değirmen. Değirmenden sadece bu kalmış.
Onun yolu var ya. Abi devam edelim.
Karşı tarafta da bir parçası. Kangalın hemen altı. Gördüğünüz gibi burada köprü. Burası da değirmen. Şurası da arkadaşlar yine gitmiş.
Bu taraf doldurmuş burayı. O taraf doldurmuş.
Komple. Demek bu yüzden tam açmadılar yolu. Komple yol gitmiş. Buradan yeni bir yol açılmış. Su resmen kendine bir yol açmış. Gördüğünüz gibi. Kendine resmen bir yol açmış burada. Yola bakın arkadaşlar. Şöyle gitmesi gereken yol şu anda yok. Buradan da kendine yol açmış. Su komple burayı doldurmuş. Komple burayı doldurmuş arkadaşlar. Ve kendine yol açmış. Komple doldurmuş su burayı. Şuradaki ev gitmemiş arkadaşlar. O da kayanın üzerinde olduğu için ev gitmemiş. Ev mi ahır mı tam olarak da bilemiyorum ama duvarlarına kadar vurmuş ama kayanın üzerinde olduğu için o da gitmemiş. Yerinde duruyor. Birazdan o tarafa geçeceğiz, bakacağız. Bu da bir değirmen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da bir değirmen ama içi komple suyla dolmuş. Su, balçık, kum, içeri girilmiyor. Çok eski bir değirmen. Bakalım taneler o göreceğiz bu zayiatlarda. Evet arkadaşlar işte geldik, burası baraj yeri. Eskiden burada baraj vardı. Ama artık baraj kalmamış. Dere komple götürülmüş. Barajdan kalan sadece şeyler bunlar. Bu da dere gece getirdi kesin büyük bir ihtimal.
Buna avradına, ey yavrum, ey buna avradına.
Barajı gördüğünüz gibi deresi komplesi bu. Barajdan hiçbir şey kalmamış hiç. Yani bir parça bir şey kalmamış. Barajı komple götürmüş. Burası baraj normalde arkadaşlar. Şurada bir baraj var boydan boya. Komple barajı götürmüş. Yolunda konu görüyorsunuz, yarısı yok komple. Yarısını almış yolun. Barajdan artık hiçbir şey yok. Espiye Dikmen Köyü'nün yolu.
Yani yukarı çıkıyor. Burası süper. Bak hemen eski halini al. Jandarma hepsi jandarma.
Gördüğünüz gibi komple ortadan ikiye ayırmış burayı. Buraya kendine bir mağara açmış su. Yukarıdan resmen bir şelale oluşturmuş. Şöyle. Buradan aşağıya. Komple bu gördüğünüz asfalt arkadaşlar. Asfaltın üstü.
Tiken yosun yok Hasan. Oo. Öyle oldu değil mi?
Asfaltın yarısı yok.
Buraya topladık ya.
Ha?
Orada bizim bahçe topladık ya.
Ha? Aa. Gördüğünüz gibi asfaltın yarısı yok. Komple dereye inmiş. Dere halen akıyor.